Her şeyi incelemek ve bu şekilde çalışması başladı. Ancak sudaki sorunların
sıfır beşte.
İnsanlar yirmi üç yüzyılda hesap eden sanayi devrimini gerçekleşmiş ve dünya ışıklara yolculuk yapmak isteseydi yaklaşık iki yüz yetmiş altı kuşak geriye gitmemiz gerekiyor.
Gösterdiğimiz çizelgemiz ve ses anlatımımız.
İnsanlara Biz
Buradayız yani.
Evet. Çalışıyoruz.
Ama her ziyaretçi için
Sularımız bitki örtümüz sumaktan menengiçe kadar her türlü bitkiyi güzel güzeldir.
İşlerimize yer verdiğimiz, incelemelerimize de yer
Konya'mızda UNESCO Dünya Mirası listesindeki önemli kültür varlıklarımızdan birisi olan Çatalhöyük'teki karşılama merkezimizi tamamladık. Burası UNESCO tarafından dünyanın ilk yerleşik hayatı olarak kabul edilen önemli kültür miraslarımızdan birisi. Uzun yıllardır arkeolojik kazıları devam ediyor ve bu yapmış olduğumuz karşılama merkeziyle geçmişten itibaren Çatalhöyük'ün hikayesini ve o dönemde insanların yaşamlarıyla ilgili önemli bir merkez inşa edilmiş oldu. dört bin metrekare kapalı alanıyla Türkiye'nin en büyük ahşap kamu yapısını burada inşa etmiş olduk. Gelen ziyaretçilerimizi Konya'ya yakışır bir şekilde misafir edeceğimiz ve gelenlerin Çatalhöyük'le ve bundan dokuz bin yıl önce insanların yaşamlarıyla ilgili önemli bilgi edinecekleri bir merkez hayata geçirilmiş oldu. Konya'nın bir turizm şehri olması konusunda ciddi yatırımlar yapıyoruz. Çatalhöyük'te Beyşehir Eşrefoğlu Camisi ile birlikte UNESCO Dünya Mirası listesinde olan iki varlığımızdan birisi. Dolayısıyla bundan sonra hem ziyaretçilerimizin artmasını, Çumra'nın ve Konya'nın ekonomisine ciddi bir katkı sağlamasını hem de kültürel mirasımıza sahip çıkmamız adına önemli bir eser ortaya çıkmış oldu. İnşallah en kısa sürede resmi açılışını da gerçekleştirerek kültür hayatımıza ve turizm hayatımıza kazandırmış olacağız. Çumra'mıza, Konya ve Türkiye'ye hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Neden en ön plana tercih ettiler? En büyük sorunları nelerdi?
Ziyaretçi Karşılama Merkezimiz tamamlanmış oldu. Bu hizmetten dolayı öncelikle tüm Çumralılar adına ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Başkanımıza şükranlarımızı arz ediyorum. Ee, ve merkezimiz hakikaten Çatalhöyük'te nasıl bir hayatın yaşandığı, e, bunu öğrencilerimizin, gençlerimizin, turistlerimizin anlayabilmesi bakımından, üç boyutlu olarak deneyimle, deneyimleyebilmeleri bakımından son derece değerli bir hizmet ve yatırım oldu. Ee, ben bunun Çatalhöyük için, Çatalhöyük turizmi için bir milat olacağına e, inanıyorum. Hem Çumra'mız için, hem Konya'mız, hem ülkemiz, hem de bütün e, dünya açısından, insanlık açısından çok değerli bir hizmet e, kazandırılmış oldu.